Merhaba arkadaşlar, Dizilerden Bilgiler kanalına hoş geldiniz. Yeni bir yargı videosuyla sizlerin karşısındayız. Sizler için Yargı dizisinin yepyeni bölümüne özel kareleri sizler için paylaşıyoruz arkadaşlar. Yeni bölüm fragmanı bildiğimiz gibi yayınlandı. Bakalım Ceylin gerçekleri öğrenebilecek mi? Sezon finali yakınlaşan dizinin heyecan dolu bölümleri izleyenleri bekliyor. Şimdi yeni bölüm özel kareler sizler için iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.